Arap dünyası Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki yirmi iki ülkeden oluşmaktadır. Şimdi bu cümleyi Türkçeden Arapçaya çeviriyoruz. Cümleme bakıyorum. Cümlem bir fiil cümlesi. O yüzden fiil ve failden oluşacak. Oluşmaktadır ifadesi Arapçada ne karşılığı? Yetekevvenu olarak yazıyorum. Yetekevvenu şeklinde yazdım. Tekevvene mazisi, yetekevvenu müzarisi min harf ceriyle kullanılıyor. Unutmayalım. Fiilim tamam. Sonra failim gelecek. Ne oluşmaktadır? Arap dünyası. Dünya ne demek? El alem şeklinde yazdık. Şimdi bir de Arap dünyası el Arabiye şeklinde yazacağım. Bir şeyde değineceğim. Biz genelde el Arabiye kelimesini çok kullanıyoruz. Sanki el Arabi kelimesini hiç kullanmıyormuşuz gibi bir algı var üzerimizde. O yüzden burayı da el alemul arabiyetu şeklinde yazabiliriz. Ama dikkat etmemiz gerekiyor. El alem kelimesi müzekker olduğu için sıfatın da müzekker olması lazım. O yüzden buradaki müennes t'sini kaldırıyoruz. El Arabiyyü şeklinde yazıyoruz. Tamam, fiilim, failim uyum sağlamış mı? Sağlamış. Fiilim de müzekker, failim de müzekker. Failimizin bir harekesini koyalım. Raf olacak. Fail olduğu için dammemi koydum. Sıfatı da uyum sağlayacağı için ona da bir damme koyuyorum. Tamam, şu an fiilim, failim bitti. Arap dünyası oluşmaktadır ifadesini kullandım. Şimdi yirmi iki ülkeden neden oluşmaktadır? Mef'ul gelecek. yirmi iki ülkeden ifadesi. Denden ifadesini min harfi ceriyle veriyordum ki denden ifadesi buradaki min harfi ceri zaten normalde tekevvene ile birlikte kullanılıyor. O da haberiniz olsun. yirmi iki ifadesini yazacağız şimdi. Min yirmi iki yazacağız. Önce normal bir isnen yazalım. Normalde isnen şeklinde kullanıyoruz. İsnen şeklinde yazdık. Ve diyelim. Sonra aşrun şeklinde yazalım. Bunu sayılara gireceğiz şu an. Sayıların yazımıyla alakalı ve temyiziyle alakalı. Sonra da temyizi gelmiş. yirmi iki neyden? Ülkeden. Bunu da devle şeklinde yazalım. Ülke ne demek? Devle demek. Devle şeklinde yazdık. Başka bir kelime de kullanılabilir tabii ki. Ben biliyorum ki on bir ile doksan dokuz arasındaki sayıların temyizi nasıl yazılıyor? Müfret ve mansup şekilde yazıldığı için buraya da devleten şeklinde yazdık. Sonra ben bir ve iki rakamının temize, temizin sıfatı olduğunu biliyorum. Yani uyum sağlaması lazım. Devle kelimesi müennes ya. O yüzden buranın da müennes olması lazım. O yüzden burada müzekker gelmiş. O yüzden buraya bir T koyuyorum. İsnetani şeklinde yazdım. Sonra bura, burada işim bitti. Neye bakacağım? Cümledeki konumuna. Ben ne demiştim? Burada mef'ul konumundaydı. Yani nesne konumundaydı. Neyden oluşuyor? yirmi iki, yirmi iki ülkeden. Peki buradaki müsen, e, tesniye olan e, kelimemiz, isnetane kelimesi neyle nasb oluyor? Ya ile nasb oluyor. Elif ile raf. Şu an burada nasb konumunda olduğu için buradaki elifi kaldırıyoruz. Yerine y yazıyoruz. İsneteyni yazdık. Ve buradaki aşrun kelimesi de neydi? Vav'la raf. Bu da y ile nasb oluyordu. O yüzden buraya aşrine şeklinde çevirdik ve ikisini de mef'ul konumuna getirdik. Bir şeye dikkat edeceğim. Şuradaki nunu bir kaldırayım. Tekrar yazacağım çünkü. Nunu da kaldırdık. Hani e, is, nunun izafete nunun düşmesi vardı. Burayı yanlışlıkla izafete nun düşüyor diyerekten karıştırabilirsiniz. Halbuki bu ortada bir vav var. O vav bu isim tamlamasına engel olduğu için buradaki nun düşmez. O yüzden bunu tekrar yazmış olalım. Şu an yetekevvenu el alemul arabiyyu min isneteyni ve aşrine devleten şeklinde yazmış olduk. Çok güzel. Ne kaldı?
Şunu çok açtık. He. Çok ne kaldı? Neredeymiş? Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da diyor. Şimdi bana e, mekan zarfım gelecek. Harfi cerli bir e, kalıbım geliyor. D'da ifadesi neyle veriyorduk? Fi harfi ceriyle. Yazdım. Neredeydi? Orta Doğu. Orta Doğu ifadesini yazıyorum şimdi. Eşşerkul evsat şeklinde yazacağız. Şerkul, tabi E'yi de şöyle yazacağız. Evsati şeklinde yazdık. Harekeler harfi cerden önce geldiği için eşşerkil evsati şeklinde, evsati şeklinde yazdık. Sonra Orta Doğu'da demiş olduk. Kuzey Afrika'da diyeceğiz. Kuzey Afrika neydi? Şemal Afrikiye şeklinde yazacağız. Buraya bir daha fi yazmıyorum. Vav yazıyorum. Fi'ye atıf yapıyorum. Şemal Af Y şeklinde yazdım. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şeyler, bir şey var. Onu hemen değineyim. Mesela şuraya baktığımız zaman Türkçe olarak bir düşünürsek Orta Doğu diyoruz. Sanki bir sıfat tamlaması gibi. Orta Doğu. Nasıl Doğu? Orta Doğu. Kuzey Afrika. Nasıl Afrika? Kuzey Afrika. Sanki ikisi de sıfat tamlaması gibi duruyor. Ama bir tanesini sıfat şekliyle yazdık. Bir tanesini isim tamlaması şekliyle yazdık. Şimdi sıfat tamlamasına gelecek olursak fi şerkil evsati dedik ya, ikisini de elif lamlı yazdık. İkisini de harekesi aynı sıfat olarak yazdık. Neden bunu böyle yazdık? Bu artık dile yerleşmiş. Orta Doğu denildiği zaman yer belli. Bu böyle kalıplaşmış yani. Bunu biz kendimiz bir şey yapamıyoruz. Bunu isim tamlaması şeklinde yazamıyoruz. Bu bir. İkincisi Kuzey Afrika'ya gelecek olursak bak kuzeyin Afrika, ya Afrika'nın kuzeyi gibi. Afrika'nın kuzeyi. Bu, burada bir isim tamlaması yapıyoruz. E hocam peki şunu da şimali şeklinde göstereyim. Madem isim tamlaması yapıyoruz, muzaf şimalu olması gerekmiyor mu? Diye sorunuza e, kafaya soru gelebilir. Dedik ya buradaki vav fiye atıf yaptığı için burası da cer oluyor. Şimali dedik. E hocam muzafın ileyhin de mecrur olması lazım. O zaman Afrikiyi şeklinde yazman lazım o zaman. Neden olmuyor? Çünkü Afrika kelimesi buradaki ne? Gayrimunsarıf. Yani bunlar tenvin de almaz, kesra da almazlar. Cer olmazlar. O yüzden bunu nasb şeklinde yazdık. Fethalı yazdık. Afrikiye. Hocam gayrimunsarıf olduğunu nereden anladık? Tenvin alamayacağını, kesra alamayacağını nereden anladık? Bir, Afrika kelimesi acem. Yani e, Araplarda yabancı bir kelime. Bu bir. İkincisi de Afrika kelimesi, kelimesi alem kelime. Yani Afrika denildiği zaman marife, bilindik bir kelime. O yüzden hem alemden hem de ucumet diyoruz. Yani yabancı bir kelime olduğundan dolayı bu iki alametin üzerinden üzerinde taşıdığından dolayı bu kelime gayrimunsarıftır. Kesre almıyor. Bunu da bu şekilde değinmiş olduk. Bir şeye daha değineceğim. Şuradaki şemal kelimesi. Bunu Araplar şemel şeklinde de okuyor, şimel şeklinde de okunuyor. Ama genelde Fasih Arapçada şemel şeklinde okunur. O yüzden şimel demesek daha iyi. Bir de cümleden bağımsız bir şekilde bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ikisini de yazayım. Bir tanesine Uman yazalım. Şöyle bir boşluk bırakalım. Bir tanesine de Umman, Amman şeklinde yazacağız.
Amman şeklinde yazacağız. Harekeleri de koyalım, kafa karışıklığı olmasın. Uman. Tamam. Şunu da Amman şeklinde yazacağız. Şimdi ikisinin yazılışı da aynı. Değinmek istiyorum bunlara. Uman demek Yemen'in yanındaki ülke. Devlet olarak Umman'dan bahsediliyordur. Eğer bu şekilde yazılıyorsa. Amman diyorsa ise bir ülkeden değil, Ürdün'ün başkentinden bahsediliyordur. Ya budur ya da budur. Ama Umman diye şuraya ayrıyetten onu da yazmak istiyorum. Şöyle yazalım. Hop. Şunu düzeltelim. Şöyle harekemizi koyalım. Şu şöyle bir ifade kesinlikle kullanılmıyor. Biz Türkçe'de Umman Umman dediğimiz için Arapçada Umman şeklinde yaz, yaz, e, yazmamız gerekiyor gibi düşünüyoruz. Kesinlikle bu yanlış. O yüzden bunu hemen siliyorum. Kimse görmesin. Sildim. Ya Uman diyeceksin, devleti kastedeceksin ya da Amman diyeceksin, Ürdün'ün başkentini kastedeceksin. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Son olarak cümlemizi de oku- okuyalım, öyle bitirelim. Yetekevvenu el alemul arabiyyu min isneteyni ve işrine devleten fi şerqil evsati ve şemali afrikiyye şeklinde cümleyi bitiriyoruz.